Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ben Mustafa, bugün sizlerle Nova oynayacağız. Sağımda Havva ile solumda da yeğenim Veli var. İkisi de benim yeğenim arkadaşlar. Oyunumuza başlayalım. Nova Legacy arkadaşlar, yirmi megabaytlık bir şey bu. İnternetiniz hızlıysa beş dört beş dakikada indirebilirsiniz. Duyuyorsunuz hatta şu an sesini, sesini kısayım da. Oyun böyle bir şey arkadaşlar. Hadi oynayalım. Gir. Başla. Ben de arkadaşlar dün indirdim bu oyunu. Sevdim. Hadi ya. Yükleniver. Yüklen yüklen yüklen. Hadi bakalım başlayalım. Evet başladık. Dur oyun sesini az açayım. Hah, duyuluyor ses arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bakalım nereye gidiyoruz ilk önce? Heh. İlk önce asansöre bineceğiz. Üst kata çıkıp şu çantayı alacağız. Oradan şöyle geri gelip şu tarafa doğru gideceğiz. Aç don don vur şunu ya, vurayım şunu. Geber. Böyle il ilerliyoruz. Çık. Hıh, aşağı indik. Aha şimdi bok yedik. Bak yukarıdalar şimdi.
Yüzbaşı benim için artık çok geç, bir cephaneye alın ve kendinizi kurtarın. Dur emmim şuradan seni vurayım da. Çökündüm. Bir seni toptan halledeyim mi? Hiç can çekme. Dur. Geberdim. Siktir git. Aha. Hadi geber. Şunu vur, şunu vur, şunu vur. Kafa vuruşu. Aha. Şunu, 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 şunu. Aha. Doğdular. Lan sen niye buraya geliyorsun? Hadi. Hadi vur vur. Şunu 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 şunu. Şu şu şu. Şunu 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 şunu. Bir şimdi şurada şu var. Ya. Hadi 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 hadi. Odaya girdi. Bu oyun şurada bitecek, şunların içini öldürürse. Şunu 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 şunu. Vur lan, bekleme lan. Silah değiştirme, başlattırma, vallahi alırım aşağına. Vur vur. Bakma o kızın trene baktı gibi. Aha domdom geldi. Vallahi domdom geldi. Lan emmimin oğlu nasılsın la? Burada havalar iyi, orada güzel mi?
Evet. Oyun bitti arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Like atarsanız ve abone olursanız yani beni çok mutlu edersiniz. Yani bir günlük benden bu kadar. Görüşmek üzere bir dahaki oyunumuzda arkadaşlar. Şu an temel ödülümüz yüz kırk T L. Beceri bonusumuz otuz. T D F bonumuz yüz seksen. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.